Bilgisi var. Bu son dakika bilgisiyle ilgili İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görevini bıraktığı ile ilgili son durumu paylaşıyoruz. Tabii Süleyman Soylu'nun açıklamasını, yazılı açıklamasını ben şu an arkadaşlarım ekrana getiriyorlar. Bunu okumak istiyorum. Gayretle ve titizlikle yürütülen bir süreçte tamamen salgının önlenmesine yönelik hafta sonu sokağa çıkma kararının uygulanmasının sorumluluğu her yönüyle şahsıma aittir. Başlangıçta kısıtlı saatlerde de olsa ortaya çıkan görüntüler mükemmel yönetilen bu süreçle uyuşmadı. Yaşadığım onca tecrübe, sorumluluk kısmı üzerimizde olan bu olayda böyle görüntülere yol açmamalıydı. İyi niyetle hafta sonunda salgını ve bulaşı bir nebze durdurabilmek adına atılan bir adımdı. Hiçbir zaman zarar vermek istemediğim aziz milletimiz, hayatımın sonuna kadar da sadık olacağım Sayın Cumhurbaşkanım beni bağışlasın. Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevimden ayrılıyorum. Tüm dostlara, mesai arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık. Allah milletimizi korusun. Saygılarımla Süleyman Soylu. Evet, son dakika bilgisi olarak ekranlara geldi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu görevini bıraktığını açıkladı.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.